Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Extreme Motor Bikes oynuyoruz. Evet. Yani oyuna girince 356 milyon verdiği için çok kolay oyunun son motorunu alabiliyoruz. Birazcık eğlenelim. Öylesine serbestçe takılacağız, uçacağız, eğleneceğiz yani. Şimdi bir tane rampa bulayım. Uçalım orada. Ve bulduk. Adam öldü, motor öldü, her şey öldü arkadaşlar. Ya ne? Ölüyorum. Arabalara çarpacağım ben. Oh. Bol bol düşmeli bir video olacak eminim. Ya üstünden atlayıp böyle havada uçmak istiyorum. Havada düşmek istiyorum yani. Evet, şu parkuru yapalım şimdi. Bir saniye, ilk önce şuradan atlayalım bir. Ya. Helikopter oldu, uçtu. Kadir. Şimdi bunun için burada alamayacağım için yavaşlama moduna, yani ağır çekime alıyorum. Yine yapamadık. Tamam. Alalım, düşelim. Tekrardan gidelim şimdi. Çok zor ya. Çarpalım da normalce düşelim derken hemen uçalım bas. Şimdi çarpmayın artık bana. Ben çarpmayayım onlara yani.
Arkadaşlar kanala abone olmanız lazım. Hemen 300 abone olmamız lazım. 300 aboneye özel bir video gelecek. Yani bir sürü oyuna gireceğim. Orada herkesi kışkırtma falan yapacağım. Bunun gelmesini isterseniz kanala abone olmalısınız. Burayı. Abi bu imkansız gibi bir şey ya. Yavaşça yapacağım şimdi. Oh, oh, tamam. Geri git. İleri git. Hayır. Oh. Şimdi buradan bayağı gerilip sana gerilir gerilir. Buradan böyle uçmamız lazım. Hayır yeter. Acaba dur ya şöyle yapabilir miyim? Bekle şöyle gideyim bir. Abi bir düşme ya. Arkadaşlar kendim polis peşime takacağım bekle. Tamam şimdi polis peşime takabilirim. Hızlı geçmem lazım o yüzden. Ama polis nerede? Oh, hocam hocam öldüm hocam. Hocam disipline gönder. Lan sen kaşındın oğlum. Bay bay.
Oha. Oha. Ho, ho, ho. Kardeşim yuh. Basalım. Onu bir yerde fakelemek istiyorum da yapamadım. Şurada bir yer. Oh man. Oha lan ne oldu? Hocam neredeydi o ya? Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar like atsın. O sırada izleyiciler. Aa, emredersin paşam. Pis çarptım ya. Oha. Adamı gördüm orada. Abi her vuruşunda ölüyorsun ama ya. Ne dayanıksızsın sen de. Lan! Hay sizin kullanacağınız otobüsü ben. <gasps> Polismiş. Polismiş abi. Yüreğim gitti. Tam polisi atlatmanın yolu şu. Bismillahirrahmanirrahim. Ara. Of. Ya bak bu kadar çarpmada. Bekleyin. Dur, rahatsız etmeye aldım. Uy. Memur bey, bay bay. Teessüf ederim, ben bir şey yapmadım. Ama buradan uçacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Öldüm. Vallahi öldüm. Ya araba neden benim üstüme sürüyorsun? Ehliyetini kasaptan mı aldın? <gasps> Polis abi sen beni öldüreceğim ya. Evet. Ne oldu lan polis? Adam mı oldun? Abi polisi öldürdüm lan. Uy.
Polisle oynayasım geldi ya. Ya senin gibi taksinin ben. Senin gibi polisim ben. Şimdi gelmesini bekliyorum. Hoppala. Böyle yok olursun canım benim. Hay Allah'ım. Öldüm. Polis ne yapıyorsun yavrum? Hoppala hop. Ne oldu birader, kafam mı karıştı? Ah, kaydırdık neyse. Hop. Oh man. Shut up. Neremle sürüyorum abicim sen? Orayı boş bırakmayacağım. Hoppa. Yine baskın var sağdan soldan. Geliyor amcalar. Hop! Allah. Yapamadık. Yapamadık. Yaptık. Başardık. Hop. Gaza geldik. Araba çok kayıyor lan. Aa, polis ağabey ne yapıyorsun orada? Aa, sana yakışıyor mu bu hareketler? <laughs> Kaldı orada ya. Şşş, alo. Polis. FBI. Open the door. FBI. FBI. Hadi ben basar gider. Aa, kırıldı kafam. Ehliyeti kasaptan aldım galibam. Polis sen mal mısın?
FBI open door. Kırıldı kalbim, yanar gönlüm. Shut up. Hop polis çap. Arkamdan sana toz atayım, bay bay. Efsane polise fake atış. Arkadaşlar. Open the door. FBI ajan. Hadi kalk ayağa, kalk ayağa aslanım. Hop. Çek aynı gazdan. Ya abi fake atacaktım ya. Polis ne yapıyorsun, üstüne çıkarım vallahi tepelerim seni. Gerizekalı. Polisten kaçarken tek teker yapan ben. Benim max karizma. Uçağa girdim hocam. Hani nerede? Neredesin lan? Oğlum, adamı öyle bir fake atmışım ki adam orada kaldı. Yuh. Gel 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 bili bili gel bili bili. Hop bay bay bili bili. Allah bili bili. Yemin ederim öldüm bile. Of, sıkıştırıyor ya. Sıkışık babacık. Sonra güzel bir fake atıp oh. Uf. Mük fake. Fake hesap. Nerede oğlum o? Oğlum polise öyle fake atmışım ki polis. Polis nereye gitmiş lan? Polis abi öldün mü? Adam ölmüş. Hocam adam öldü. Bir kere daha takayım şu polis peşime. Sonra havalı fake'ler gelsin. Ya bu şehirde polis az derken karşıma polis çıkması.
Gel bakalım polis abi. Ya polis! Ajant! Uf, bir koymuş bana. Salak polis ya. Hop polis bay bay. Nerede oğlum bu? Ya neden bütün polisler benim peşimden gelmiyor ya? Hop sen nereye giderken ben kaçar bay bay. Oo! Hocam sen 200'e mi gidiyorsun? Geçerim seni bak. Şuradan kaçayım da sonra geçeriz. Tamam buradan kaçalım. Hani nerede bu? Lütfen peşimden gel. Lütfen. Ya bırakmış peşimi. Abi. Tamam neyse havalı bir uçalım. Oha! Otobüsün altından geçtik hocam. Bir de düz düştük. Nasıl bir karizma ya. Abi nasıl bir karizma yaptık az önce. Şimdi. Oğlum yine altından geçtim. Bu nasıl iş? Kimsin? Gerizekalı mısın? Abi çok pis kırdım kafayı. Kafayı gözü kırdık yemin ederim. Şimdi şu otobüsün yine altından geçelim. O altından geçemedik. Neyse arkadaşlar. Son kez şu mavinin altından geçelim, bitirelim. Geçebilirsek. Geçemedik. Neden? Çünkü tam dibinde basmam lazım. Şöyle olmadı. Neyse arkadaşlar, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bekle. Ön kaldırırken kapatacağım. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.